Bugün PlayStation 5'te maç yapacağız.
Arkadaşlar, PlayStation 5'te PES atacağız. Kuzenim Fenerbahçe, ben Galatasaray. Şimdi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi başlayalım.
GTA 5 gibi oyunlarda
GTA 5
için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangisine basıyorduk?
Oyuncu değişikliği yapmayın. Oyuncu değişikliği yapmayalım.
Oyuncu değişikliği yapmaya gerek yok.
Yapamazsınız zaten.
Çarpı. Direkt çarpı.
Şansı mı?
Konuşun arada bir.
Hiçbir şey. Ben oynamayı bilmiyorum ya. Top hali
Musa, sen Devran biraz yardım et.
Tabii ki.
Ha, aferin.
Yardım edin değil mi?
He.
Ver.
Ama Mustafa
Ama sen dokunma Musa.
Yardım et
Sen dokunma, sadece öğret işte.
Sen böyle ilerle, tamam. İlerle. İlerle.
Devran ilk defa oynadığı için böyle şey yapıyor.
Analoğu bırak.
Yoksa Memo 10 tane gol atar Devran'a.
Her zaman bu ikisine basılı tut. Tam seni yapacağın tek şey şu.
Onun için Devran
Şeylerle alakam yok.
Şut ne?
Musab abisi Devran öğretiyor.
Şut kale mi Mustafa?
Evet.
Ama şut atıyorum.
Devran.
Evet arkadaşlar, PES 2026 oynuyorlar.
Hadi Muşak Muşak, hadi oyna.
Musab abisi. Yardım et.
Bırakmıyor ki gerizekalı, bırak bırak diyor.
Oynayacak Devran.
Şu ikisine bas. Sen, Devran sana söylüyorum.
Devran.
Yerlere basılı tut.
Sana öğretiyor.
Bak görüyor musun? Sen analogları izle. Sen maçı boş ver. Bak görüyor musun? Hemen. Topu indirdim, bak görüyor musun?
Evet. Memo Fenerbahçe, Devran Galatasaray.
Bak. Devran bas. Aferin Devran.
Dakika 26.
İkisine basılı tut. İkisine basılı tut. Gördün. Devran dur.
Anladım.
Bokumu anladın Devran.
Oya bas oya.
Koşma.
Devran oğlum ya, basılı tut sana dedim yerlere.
Koşma ne Mustafa?
Ha?
Koşma hangisi?
Şuna bas. Eğer şu ikisine bas, yukarıdaki ikisine basılı tut.
Penaltı. Şaka gibi.
<laughs> Penaltı.
Bakmayın.
Ne yaptın?
Sen yaptın.
Arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar, gerçekten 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 gerçek hayatta da öyle bir şey var ha. Gerçekten. Fenerbahçe nerede beleş penaltı varsa orada kullanıyor. Gerçekten burada da aynı.
At bakayım.
Fenerbahçe.
Devran ileri gelsene güzel kardeşim.
Allah aşkına Musa dur. Musa dur. Öyle yapma.
Şey çıktı, şey çıktı. Dur, atacak, gol atacak.
Gol geliyor mu? Gol! Yusuf En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe 1-0 önde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım ama analiz yapmak isterim yani. Musab. Musab. Ben analiz yapmayacağım, sen konuşacaksın.
Tamam, evet arkadaşlar. Gol attı.
Memo 1-0 önde.
Evet.
Arkadaşım ben.
Dur dur. Evet, şu ikisine basıp tutuyor. Evet. Dursana Devran.
Devran.
Değil.
Sakin oyna.
Devran çok salakça oynuyor ha. Devran bıraksa adam akıllı gol atacağız ha.
Sevmiyorum ki oynamayı.
O zaman konuşma. Bas, aferin Devran.
Devran mı?
Evet arkadaşlar, Kerem Aktürkoğlu. Top Kerem Aktürkoğlu'na geldi. Evet.
Arkadaşlar televizyonumuzdaki korona.
Televizyon 10 numara bu arada, Arçelik'ten aldık. Tavsiye etmiyoruz.
<laughs> Reklam yaptı.
Evet. Evet. Bu kim lan? Gabriel Sara.
Hayır.
Ara pas atsana. Gabriel Sara. Elini çek. Evet arkadaşlar, faul yaptı. Hain Memo.
Kim yaptı?
Biz yapmışız, pardon.
Devran. Musa.
Efendim.
O kadar analiz yapma. Goller kim attığında ama analiz yap.
Tamam, özür dilerim.
Anladın mı?
Çok özür dilerim.
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar şanssızız
Evet arkadaşlar, aynen şanssızız.
Hadi.
Evet. Bu kim?
Ama
Asensio, Asensio.
Asensio.
Kaleyle, aferin Asensio. Asensio kaleyle oynadı arkadaşlar, evet. Yani Asensio'nun kalitesi bu. Evet. Evet. Fatih gösterme, Fatih ekranı gösterme.
Arkadaşlar televizyonumuzdaki kronik rahatsızlıktan özür dilerim.
Gol at. Memo söyledim.
Evet. Evet, bu maçta kesinlikle şike yok. 100 yılın derbisi sonuçta nasıl şike yapalım?
Maç bitti arkadaşlar bile.
Evet arkadaşlar, ilk yarımız sona eriyor.
Ben devam edeyim öbür yarıya.
Sen zaten oynamadık.
Gol at. Ben Memo söyleyeyim, uzatmalara gitsin biraz.
Duyulmadı zaten burada.
Hadi.
Evet.
Devran. Devran sen atacaksın, sen merak etme.
Devran Allah'ını seversen dur, bak gol Gol at.
Hadi. Hadi Memo. Memo hadi. Sana güveniyoruz.
Evet arkadaşlar, Devran %100 desteksiz ve mükemmel erkek gibi oynuyor.
Musa, Musa, Musa.
Oğlum, şuraya. Efendim.
Kolu Devran'a verelim.
Devran.
Arkadaşlar biraz ayağım kayıyor. Ondan sonra.
Devran dur Devran. Elini çek.
Pas pas pas.
Dur. Pası ben atıyorum, sen değil.
Arkadaşlar özür dilerim.
Lan nereye atıyorsun ya?
Arkadaşlar evet. Devran şu an oyunu ilk defa oynama aşamasında oyun
Arkadaşlar bana pas veriyorlar ya. Çok iyiler. Galatasaray Fenerbahçe hiçbir şey yok bu arada.
Beni çek. Evet. Lucas Torreira.
Şu anda şut çekiyor.
Torreira. Açılsana Torreira.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar televizyonu önermiyoruz ve reklam yoktur.
Arkadaşlar Sinan.
Maalesef arkadaşlar sen. Ha. Evet. Bu kim? Osimhen.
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 Osimhen. Osimhen ilerliyor. Koşsana geri zekalı içe. Osimhen. Osimhen gördü. Osman. Osimhen. Allah belanı versin Osimhen. Önüme bıraksana topu. Evet. Osimhen. Bırak. Hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme. Geri zekalı hareket etmesene. Evet. Bu kim? İsmail Yüksek.
İsmail. Oğlum Memo. Hareket yapma, elle ver. Evet. Oo, Osimhen.
Aa, ayağım kaydı.
Zekalı.
Top bende arkadaşlar.
Şu an Memo sanki bırakıyormuş gibi. Memo yapmayalım öyle.
Arkadaşlar
Bence arkadaşlar Memo gayet de iyi oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Kameraman sus. Evet. Leroy Sané.
Arkadaşlar kameraman özel.
Leroy Sané. Allah, evet.
Arkadaşlar.
İlerliyordur. Leroy Sané.
Mustafa ben.
Leroy Sané, sen tutuyorsun şeyi. Leroy Sané.
Arkadaşlar ben
Aynen.
Böyle devam. Böyle devam.
Zaten böyle devam ediyor.
Yamuk ayaklı.
Devran gol atsın. Devran gol atsın.
Bak Devran gol atıyor. Devran bırakmıyor ki amına.
Devran.
Evet.
Hop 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 hop.
Memo. Harbi ciddiyim, dur hele.
Ama duruyorum, alamıyorum topu.
Oğlum Allah belasını versin, Osimhen gitmiyor ki, baskı yapmıyor ki.
Osimhen'in baskısız.
Osimhen'in baskıları çaresiz kalıyor.
Oğlum hadi.
Tapar. Dur. Devran gaza gelmesene. Ömer çık.
Pas pas.
Kaleci de.
Ver kardeşim.
Hayır ayağım.
Beynine sıçtım. Dursana yerinde. Dur yerinde.
Ver.
Evet.
Tamam.
Ömer. Çık odaya git, ben delirtme.
Pas pas. Memo kendi kalene at. Kendi kalene at. Kendi kalene at. Şşş. Aha.
Evet.
Pas ver. Memo oynama.
Devran sus.
Senin alnından öpeceğim baba dedi.
Niye?
Gel. Peygamber Efendimizin hayatında 60.